Medya gündeminin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisi hakkında evlilik yorumları geliyor. Fox TV'nin Sen Çal Kapımı dizisinde birlikte başrolde yer aldıktan sonra arkadaşlıkları aşka dönüşen ikilinin ilişkileri hakkında sürekli yeni gelişmeler yaşanıyor. Yeni bir proje için metin okumasına giden Kerem Bürsin, mekan çıkışında magazin muhabirlerinin sorularını yanıtladı. Evlilik konusunu açan basın mensuplarını yanıtlayan Bürsin açıklamalarından sonra mekandan uzaklaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Magazinin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in adı gündemden düşmüyor. Yeni bir proje için görüşme sürecinde olan Kerem Bürsin mekan çıkışı objektiflere takıldı. Soruları yanıtlayan Kerem Bürsin, Erçel ile olan ilişkisi hakkında konuştu. Bir süredir senaryo okuyan oyuncu Kerem Bürsin, önceki gün Etiler'de yapımcı Burak Sağyaşar ile bir araya geldi. Yeni proje için bir görüşme gerçekleştirdiğini belirterek detay vermekten kaçınan Bürsin, henüz netleşen bir proje yok ama güzel işler üzerine konuşuyoruz, dedi. Geçtiğimiz haftalarda İtalya'ya bir seyahat gerçekleştiren ve yoğun ilgiyle karşılaşan Bürsin, bu kadar ilgiyi beklemiyordum. Bir sürü oyuncumuz Avrupa'da Türkiye'yi temsil ediyor ve seviliyor, bu harika bir duygu, ifadelerini kullandı. Sosyal medyada Can Yaman ile kıyaslanması hatırlatılan oyuncu, ben rekabet halinde değilim, olayı rekabet olarak görmek yanlış. Hepimiz farklı ülkelerde Türkiye'yi en iyi şekilde temsil ediyoruz, dedi. Sevgilisi Hande Erçel ile ilgili gelen sorulara da cevap veren Kerem Bürsin şöyle konuştu, biz bir aradayken hiç iş konuşmuyoruz. Kendi dünyamızı yaşıyoruz. Yakışıklı oyuncuya, evlilik düşünüyor musunuz? Sorusu soruldu. Kerem Bürsin, bu konu hakkındaki düşüncelerini şu sözlerle dile getirdi. İlişkimizin tadını çıkarıyoruz, evlilik çok önemli bir mevzu. Önümüzde işlerimiz ve kariyer planlamamız var, evliliği konuşmak için henüz erken. Geçtiğimiz günlerde Kerem Bürsin, Heforse hareketine destek verdi. Bürsin, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, artık cinsiyetçi şakalara gülmüyorum ve tepki gösteriyorum, ifadelerini kullandı. Sen Çal Kapımı dizisindeki rol arkadaşı Hande Erçel ile aşk yaşayan Kerem Bürsin, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla dikkat çekti. Bürsin, toplumsal cinsiyet eşitliği için başlatılan Heforse hareketine destek verdi. Ünlü oyuncu Instagram'dan yaptığı paylaşımda, artık cinsiyetçi şakalara gülmüyorum ve tepki gösteriyorum, ifadelerini kullandı. Kerem Bürsin kim? Fox TV ekranlarında yayınlanan Sen Çal Kapımı oyuncu kadrosunda yer alan Serkan Bolat karakterine hayat veren Kerem Bürsin başarılı oyunculuğu ve sempatik tavırları ile ekran başındakileri kendine hayran bıraktırdı. Kısa zamanda geniş hayran kitlelerine ulaşan Bürsin sosyal medyada sık aranan isimlerden biri haline geldi. Kerem Bürsin, 4 Haziran 1987 yılında İstanbul'da dünyaya geldi.
Hollywood, Türk yapımlarında İngilizce, Türkçe çift dille oyunculuk yapmaktadır. Kerem Bürsin Kanal D'de yayınlanan, Güneşi Beklerken adlı dizide aynı ismi paylaştığı, Kerem Sayer ve son bölümlerde ortaya çıkan yüzü deforme ikizi, Güneş Sayer, rolleriyle tanınmıştır. Çağan Irmak filmi Unutursam Fısılda'da müzisyen Erhan'ı canlandırdı. Şeref Meselesi dizisinde, Yiğit Kılıç karakterini canlandırmıştır ve aynı karakterle, Ulan İstanbul dizisinde konuk oyuncu olmuştur. Kerem Bürsin, yapımcı Roger Corman'ın Sharktopus ve Palace of the Damned televizyon filmlerinde, bazı bağımsız filmlerde ve kısa filmlerde rol aldı. Kerem Bürsin, İskoçya, Edinburgh, Endonezya, Medan, Jakarta, Birleşik Arap Emirlikleri, Abu Dhabi, Dubai, Türkiye, Ankara, İstanbul, Malezya, Kuala Lumpur, ABD, Texas, Boston, Los Angeles gibi ülkelerde yaşadı. 1999'da 12 yaşındayken ailesiyle birlikte ABD'ye yerleşti, lise yıllarında arkadaşlarıyla bir rock müzik grubu kurdu, Teksas'ta birçok konser verdi. Liseyi Teksas'ta bitirdikten sonra üniversite eğitimi için Boston'a taşındı ve Emerson College'da oyunculuk eğitimi aldı. Üniversite bittikten sonra da Los Angeles'a taşındı, oyunculuk yapmaya başladı. Her yıl yaz tatillerinde Türkiye'ye anneannesinin yanına geldi. Caroline Pittman ve Eric Morris'ten 2 yıl oyunculuk eğitimi aldı. Kuzeninin düğünü için İstanbul'a geldiğinde Gaye Sökmen ile tanıştı ve Kerem Bürsin, Gaye Sökmen Ajans'la anlaşarak Türkiye'de de oyunculuk yapmaya başladı. 2 Temmuz 2013 tarihinde başlayan, Güneşi Beklerken adlı gençlik dizisinde Kerem Bürsin, başrolleri Emre Kınay, Hande Doğandemir ile paylaştı. 2014 yılında yönetmeni Çağan Irmak olan, Unutursam Fısılda isimli filmde Kerem Bürsin, Hümeyra, Mehmet Günsür, Farah Zeynep Abdullah ve Işıl Yücesoy ile birlikte oynadı. Ayrıca 2014 yılında, Şeref Meselesi adlı dizide Şükrü Özyıldız ve Yasemin Allen ile başrolleri paylaştı. Ocak 2015 yılında ise Mavi Jeans'ın reklamlarında oynadı. Üniversite eğitimini oyunculuk üzerine alarak Emerson College'ın pazarlama iletişimi bölümünden mezun oldu. ABD genelindeki liseler arası tiyatro yarışmasında en iyi erkek oyuncu seçildi. 9 Eylül 2013'te yayınlanan sosyal mesajlaşma uygulaması Line'ın reklam filminde rol almıştır. Ayrıca Kerem Bürsin, Güneşi Beklerken dizisindeki rol arkadaşı Hande Doğandemir ile birlikte Lipton reklamında oynadı ve Ocak 2015'te ise Mavi Jeans'in reklam yüzü oldu. Markanın diğer bir yüzü Serenay Sarıkaya ile birlikte Türkiye'nin ilk Snapchat röportajını gerçekleştirdiler ve daha sonrasında beraber reklam filminde rol aldılar. Serenay Sarıkaya ve Kerem Bürsin ikilisi reklamda Maroon 5'in This Love şarkısını seslendirdi. Çiftin ikinci reklam filmleri 2015 Eylül'de gerçekleşti. Kerem Bürsin, 2016'da Serenay Sarıkaya ile birlikte üçüncü reklam filminde rol aldı. 2016 Ağustos'ta Kerem Bürsin'in Mavi Jeans markasıyla anlaşması son bulmuştur.
En son ise Sen Çal Kapımı dizisinde Serkan Bolat karakterine hayat vermiştir. Kerem Bürsin yakışıklılığı ile oldukça geniş hayran kitlesine sahiptir. Kerem Bürsin'in özel hayatı sürekli olarak takip edilir. Son oynadığı, Sen Çal Kapımı adlı ünlü ve sevilen dizide oynayan Melisa Döngel ve Hande Erçel ile aşk yaşadığı iddiaları ile gündeme gelmiştir. Kerem Bürsin, Serenay Sarıkaya ile aşk yaşamıştır. Şimdilerde ise Hande Erçel ile çok güzel aşk yaşıyorlar. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.